Merhaba canlarım. Herkes bana dedi YouTube aç, YouTube aç, YouTube aç. İşte ben YouTube'da açtım arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Ve umarım keyfiniz de yerinde inşallah. Yani bir beğeni de atarsınız bize, değil mi? Hak ederiz yani. O kadar videoya emek verdim. Bak bir buçuk saattir bu videoyu yapıyorum. Hadi size iyi izlemeler.
Target down! No mercy! Clear!
Bu da benim zaten ilk videom YouTube'da arkadaşlar. Yani siz de istiyorsanız ben YouTube'da devam edeyim. Yani yorumlara bırakırsınız zaten, abicim devam edersin. Ben de size abi derim, tamam derim, devam edeceğim. İnşallah her gün bir videomu indiririm. Siz de beğenirsiniz inşallah. Hepinizi seviyorum. Size iyi izlemeler.
Enemy down! Kill! Nice shot! Reload! Killing spree for the blue team! No mercy! Cover me! Kill! Expired!
Arkadaşlar benim videomu beğendiyseniz aboneye bir like bırakırsınız zaten. Ve bu kadar benden bu kadar arkadaşlar. Yani yavaş yavaş telefonumu değiştireceğim. Yani artık sizin için her şey yapacağım. Siz de benim için her şey yapabilirseniz ben de sizin için her şey yapacağım yani. İnşallah sizi unutmayacağım sonsuza kadar.